Oğlum bir ters çevirseydin keşke ya.
Ben konuşacaksın sandım. Mankenlik yapmak için istemiş kameramı.
İlk lokma.
Hı hı.
Bilmem, bitiremez. Elindekinden bir dilim daha yese tamam. Yoğurda banıp da yiyebilirsin.
Banıyorum zaten.
Hı, tamam. Bayağı iyi. Bence kıymalı börek çok güzeldi.
Hani şey için dedim, yol, yola bir şey alalım. Orada belki yiyecek bir şey bulamayız. Onlar atıştırıp geliriz diye.
Ispanaklı da güzeldi ama bir kıymalı değildi yani. Ben bir porsiyonu bitirdim. Şaşkınlık. Ben de şaşkınım. Ablam ıspanaklının daha güzel olduğunu düşünüyor ama bu tamamen yalan. Sırf ıspanaklı aldı diye.
Damak tadı.
Sırf ıspanaklı aldı.
Damak tadı.
Sırf
Ekşimiş çorbaya limonlu mu bu diyorsun?
Morikahan şurada.
Ya bir kere oldu sadece bu. Çorba ekşimiş. Ben de limonlu sanıp içtim yani.
Taşlıhan şurası.
Yani limonlu gibiydi tadı çünkü.
Yani Taşlıhan daha uzak. Morikahan'da da pastane vardı ama.
Şimdi burada böyle bir şey gördük. Fatih Sultan Mehmet Camii. Bunu hemen enişteme anlattıracağım çünkü o böyle şeyleri bilir. Evet, seni dinliyorum.
Şimdi burası normalde bin dört yüz elli sekiz yılında fethediliyor.
Hı hı.
İsa Bey tarafından burası ondan sonra yönetime ele geçiriliyor. Fakat Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış üç senesinde buraya geliyor. bin dört yüz altmış üç senesinde geldiğinde de şerefine bir cami yaptırılıyor, bu cami. Fatih Sultan Mehmet geldiğinde ordularıyla, e, planlanan zamandan önce geldi. Ee, İsa Bey de onu karşılamak için geç kaldı. Ondan sonra şehrin kapısına, yani şehrin girişine gittiğinde Fatih Sultan Mehmet'e dedi ki, Sultanım niye şey yaptınız? Şehir sizin şehriniz. İçeriye girsenize. Hayır dedi. Burası senin şehrin, bu şehrin fatihi sensin dedi. Onun üzerine iki fatihin şeyini, aslında burası İsa Bey Camii'dir ama ismi Boşnaklar tarafından Fatih Camii olarak anılıyor.
E, bin dört yüz elli yedi yazıyor.
Neyi?
bin dört yüz elli yedi yazıyor.
O zaman daha önce fethedilmiş.
<laughs> Gördüğünüz evler köydü. Ben şey sandım böyle e, şehrin biraz dışında yaşamak, müstakil evde yaşamak isteyen zenginlerin evi falan sanmıştım. Ama baya baya köymüş, böyle inekler falan otluyordu.
Birazcık şaşırdım çünkü yani çok genişti evlerin arası. <laughs> Ve ben Sivaslıyım yani bizim köyde tuğla daha yeni kullanılmaya başladı. O yüzden görüntü olarak falan da bayağı güzeldi. Böyle bir şey aldım. Adı Koktay'mış. Kolaya benziyordur diye denemek için aldım ki biraz da asitli zaten. İçinde yaz-, yazan hiçbir şeyden haberim yok. Bunu da kimsenin elinde görmedim.
Macun ister misin?
Sadece marketlerde gördüm.
Bir saniye koparacağım.
İğrenç kokuyor.
Evet.
İlaç gibi kokuyor. Ya tadı böyle çok şekerli bir şerbete asit eklemişler gibi bir tadı var. Öyle herhalde ama kokusu çok kötüydü. Yani tadı o kadar kötü değil. Kokusu çok kötü. Balkanlar hakkında en sevdiğim şey cami ve kilise yanındaki gazino. Bayılıyorum bu konsepte ya. Gerçekten harika. Bir kere bu insanı böyle bir güvende hissettiriyor. Değil mi?
Ne yaparsan yap yadırganmaz.
Ne yaparsan yap yine gel. Balkanlar harika.
Şey...
Ee, Sevilay bize çok güzel bir doğa vaat ettiği için iki saat boyunca bir köye geldik. Hatta şöyle traktörler falan var. Ama gerçekten çok güzel. Gerçekten güzel bir yere götürdü yani. Bu arada
Ya beğendin yani.
arkası blurlu kaldı.
Ben dalga geçiyorsun sandım.
Ha yok, gerçekten güzel. Neredeyiz yani?
Pregnant gibi bir şeysin.
Bilgilendirici oldu. Pregnant gibi bir şeymiş ismi.
Ya o nasıl okunuyor bilmiyorum. Ne yapayım? Öyle yazılıyor ama.
Aa, zipline varmış.
Hadi zipline yapalım.
Hadi zipline yapalım.
Kocam benim için YouTube videosu çekiyor. Harika bir adam değil mi?
Sare!
Lan yeşil başlı güver ördek burada şey lan. Normal yabani hayvan güvercin gibi.
Kameralarımıza yakalandınız.
Daha buralar Trabzon'a benziyor. <laughs> Bu arada ben hiç Trabzon'a gitmedim. Ama bir noktada benziyor olması lazım.
Sen de olsun. <laughs> Arkadaşlar biz bir yere geldik.
Bu kilisenin adı ne biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Ne?
Bilmiyorum. Restorasyon vardı içeride ama bayağı güzel içerisi. O arka kısmı gördün mü?
Evet gördüm.
Tavanı kadar boyalı falan.
Ama ben ben oraları çekmedim. Kadir çektiği için.
Kiliselerin bu olayı güzel ya. Resimli falan her yer. Hoş, müze havası veriyor. Yani benim için yani ibadet etmiyorum ya, en azından görsel bir çekiciliği olur. Of! <laughs> Ay, sanki camilerin bu kez de yokmuş gibi o.
Evet evet. <laughs> Anladım.
Öyle demek istemedim. Öyle hayır. Anladınız mı?
Anladılar anladılar. Herkes burada Müslüman, merak etme.
Ben de. <laughs> Ben de.
<laughs>
Demin bir tane magnetçiye uğradık. Ben turist olduğumu anlamasınlar diye konuşmuyorum. Adam da konuşuyor. Bir sürü şey anlatıyor. Kafa sallıyorum, kafa sallıyorum. Orada bir K M yazıyordu. O yüzden durduk magnet almak için. Aldığımız magnetler için iki buçuk K M aldı bizde. Biz de Türklüğümüzü belli edip hepsini geri bıraktık.
<laughs> Geri bıraktık. Bir K M yirmi lira, tamam mı? Ve magnetler çok çirkin. Yani
Ve kötü bir magnete altmış lira vermek istemedik yani.
çok çirkin yani. Hem yamuk basılmış hem böyle üstünde gül detayları, hani günaydın mesajı, hayırlı cumalar mesajı gibi yapılmış. Ona da vermem altmış lira yani. O kadar da değil. Tam hatıra hatıra taş götürürsün hatıra.
Evet evet aynen. Tare.
İçinde hakikaten ne var ya? Şöyle.
Domuz kılı.
Domuz bacağı.
<laughs>
Hı. Vişneli bisküvi.
Hadi.
Güzelmiş bayağı.
Yorum.
Ya yapma. Sabotaja bakın.
Özür dilerim.
Yine de bir şeyleri halledip halledip ben Nasıl oldu?
<laughs>
<laughs> Bence burası biraz daha tatil kasabası, köyü değil.
Lokal bir yer. Bir de Sırbistan'a çok yakın burası.
Lokal yani, lokal.
Lokal.
Çok Sırplı var ya.
Çok Sırp var.
Sevmedim.
<laughs> Bize ters.
Sırplar dolu ya. Her yer Sırplar.
<laughs>
Plakaları falan Sırplar yetmiyor. Bayrak falan da var burada, Sırp bayrakları. Nasıl izin vermişler anlamadım yani.
Evet, çok tuhaf yani.
Senin kendi fikrin yok mu? Beni mi onaylayacaksın videoda yani?
<laughs> Bir de insanlar çok suratsız ve çok kaba. Asla yardımcı olmak istemiyorlar. Bu da benim fikrimdi.
Ama ben gayet kibar bir şekilde
Ben sadece lavaboya gitmek istedim, tamam mı? Lavabo var mı diye sordum burada. Kadın hemen boşnakça konuşmaya başladı ve hızlı hızlı konuşup böyle böyle falan yaptı yani. Hep hep böyle yapıyorlar ama.
adam tarif etti bana öyle öyle git buradan dağın ardından yap diye de onu anlamadım.
<laughs> Kabalar yani genel olarak. Öyle bir durum var.
Bence insanları kibar, nazik.
Ya yalan.
Ben buradaki e, topluluğu sevdim ve genç nüfus çok fazla. Bulunduğumuz yerde muhakkak bir okul, kreş, üniversite tarzı bir şey var. Çok fazla çocuk vardı etrafta. Öğrenci çok belli yani tiplerinden. Onun haricinde e, burada şey de gördüm. E, kumarhane de var birkaç tane. Gazino diye yazmışlar. Normalde e, Sarajevo'da görmedik kumarhane. Demek ki buralar biraz daha böyle gavur, gavur kesim.
Köy şeyi, kıraathanesi. Ama hayır, o gazino tam caminin yanındaydı.
Abi olabilir ya. Burası ayrı bir ülke.
O kadar kilise olan yerin yanında yoktu gazino ama.
Belki gazino olsaydı caminin yanına yaptılar. Nereden biliyorsun ya? Burada yaşanır ya. Netflix, YouTube Premium ve TürkNet fiber internet olursa aylık da on beş K'ya burada.
<laughs> Net kesiliyor.
Benim kesin mi ya?
Benimkini hep kesiyorlar ya.
Şu, şu dağlardaki oyukları görüyor musun?
Aha.
Dağlardaki oyuklarda zamanında teröristler yaşıyormuş. Bombalamışlar orayı T S K.
<laughs> T S K mı olmalı?
T S K'nın kuruluşu milattan önce biliyorsun. Gerçekten öyle.
Çok meşhur begova çorbasını içmeye geldik. Ee, ama bu bayağı normal tavuk çorbası. Hiçbir farkı yok. Ayrıca Sare tarafından çok güzel bu arada. Ya güzel ama normal tavuk çorbası. Yani begova çorbasının içinde daha farklı şeyler olması gerekiyor. Bamya mesela. Bu dümdüz tavuk çorbası. Şimdi çorba içtik. Aslında çorbanın içinde sadece ekstra bir kuru bamya olması lazımmış. Yani çok da önemli değilmiş. Ee, şimdi köfte yemeye geldik tekrar.
Sare.
Köfte yedikten sonra biraz aç gözlü olduğumuz için de
Sare.
dört beş tane aynen.
börek yiyeceğimizi hesaplıyoruz. Ama belki de yemeyiz, bilmiyorum. Ben size haberdar ederim.
Tam karşısı kalacak. İçinden geçelim mi?
Var mı tek tarafta?
Sağanağa tutulduk.
Yakın kaç tane attın?
Sonunda kapanışı yapıyorum.
Üç tane attım.
Ee, burada çay bulmak çok zor. Kimse çay içmiyor. Yani kahvaltıda bile ayran içiyorlar.
Dibi, dibinde kaldı.
O yüzden sonunda bir çaycı bulduk.
Köpüklerini aşağı indir biraz. Köpüklerin üstüne döktün ya, belki düşür.
Ee, ama çay fiyatı kırk beş lira. Değil mi? Çay kırk beş lira oluyor değil mi? elli. Çay elli lira. O yüzden yavaş yavaş içiyoruz. Dışarıda sandık olduğu için eve de muhtemelen koşarak gideceğiz.
Bugünlük bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.